Komisyonu biraz e, detaylarıyla konuşalım istiyorum bugün bu programda. E, dokuz ay geçti aradan, hala iktidar bir ezberle hareket ediyor. Muhalefet tepkili, isim konusunda tartışıyorlar. Tamam, C H P bugün karar verdi. Bazı şeylerin kabul edildiğini, komisyona katılacağını bizzat Genel Başkanları Özgür Özel açıkladı. Ama hala komisyon üzerinde, bir isim üzerinde bile doğrusu bunca tartışma yürüyor. Bunu nasıl yorumlamak gerekir? Nasıl değerlendirmek gerekir?
Bunlar normal. Yani Türkiye tarihi bir sürece tabii ki hazırlanıyor. Dolayısıyla ihtilafların, tartışmaların yaşanması gayet normal. Buna komisyonun ismi ve yapısı dahil. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi nitelikli çoğunluk, çoğunluğun belirleyici olmayacağı bir komisyon yapısında yer almayacağını söylemişti. Meclis Başkanı bu eleştiriyi veya tepkiyi dikkate alarak bunu kabul etmiş göründü, görünüyor ve dolayısıyla C H P bu sürece aktif olarak dahil olacak. Benim öğrendiğim kadarıyla Özgür Özel komisyon üyesi on kişinin isim, ismini belirlemiş durumda. Bu isimler e, yani şu anda e, yani bildiğim isimleri e, aktarmam doğru olmaz ama belli bir denge içerisinde.
Bence aktar ya, biliniyorsa, kulislerde konuşuluyorsa bir iddia olarak aktarabilirsin. Ne var ki bunda?
Yok yok yani off the record şartıyla söylendiği için ben söylemeyeceğim ama belli bir denge gözetilerek, yani sürece karşı olanlar da ya da mesafeli olanlar, eleştirel olanlar da dahil bir bir planlama yapılmış gibi görünüyor. Bu şu demek, yani komisyonun kendi içinde de doğal olarak çok tartışma yapılacak ve sonuçta hani bu sürecin örneğin sadece silahlarını bırakan P K K'lilerin geri dönüşünü sağlayacak bir yasal düzenlemenin altyapısını mı hazırlayacağı, yoksa bir bütün olarak Kürt meselesinin tartışıldığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi zeminde tartışıldığı ve çözümü için yapısal sorunun yapısal boyutunun çözümü için bir mutabakat zeminine dönüşüp dönüşmeyeceği de çok önemli.
Bu aynı zamanda komisyona biçilen rol üzerinden de e, tarif ediyorsun herhalde.
A K
E, bu rol nasıl olmalı?
Tabii. Şimdi A K P'nin arzuladığı şey sadece silahlarını bırakan P K K'lilerle ilgili bir düzenleme için işlevselleştirilmesi. Bu tabii ki doğal olarak yani A K P Kürt meselesinin varlığını bile hala inkar ediyor. Dolayısıyla meseleye sadece güvenlik perspektifinden bakıyor. Bunun bu kilit açıldığında, yani işte silahlarını bırakan P K K'liler Türkiye'ye dönebildiğinde ve Ön, önlerindeki yasal engel kalktığında artık bu komisyon e, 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 misyonunu tamamlamış e, demektir A K P açısından. Sonra da seçim kampanyasında işte ben terörü bitirdim filan diye propaganda yapacak. Bu tabii e, mevcut haliyle Türkiye'deki yapının e, asla, yani muhalefet yapısının asla kabul etmeyeceği bir e, yaklaşım. Çünkü Türkiye'de hem Kürt meselesinin bağlı olduğu hem de Kürt meselesine bağlı olan bir otoriter rejim var. Bu rejimin demokratikleşmesi hem Kürt meselesinin çözümünü hem de Türkiye'nin demokratikleşmesinin yolunu açmak durumunda. Komisyon, muhalefet komisyonu muhtemelen bu tartışmalarla çok gündem haline getirecek. Dolayısıyla hani şuna gelmek istiyorum. Dediniz ya, daha isminde bile mutabık kalınmamış. Bunlar daha işin lelesi, bir de lolosu olacak. As, biz daha asli mesele...
Bu dediklerinizle ilgili A K P'nin komisyona biçtiği rolle ilgili M H P ile A K P aynı çizgide mi, aynı noktada mı, benzer mi düşünüyorlar?
Çok radikal ya da dramatik bir fark yok sanıyorum. Tabii ki A K P, M H P'den farklı olarak bu sürecin seçimlerde kendi kaderini nasıl etkileyeceğini doğrudan gözetliyor. M H P biraz daha meselenin yapısal boyutunun kısmen çözümünden yana, yani şöyle, Kürtlerle Türklerin e, e, tarihsel olarak bir barışını amaçladığı belli M H P'nin. Bunun sebebi de çok açık. E, Anti-Kürt politikanın e, Türklüğe ve Türklere de zarar verdiğinin idrakında. E, A K P ise e, bu sürecin kendi, yani militarist söylemi, milliyetçi söylemi kullanmayacağı bir seçim kampanyasından zaten e, başarılı çıkamayacağının kaygısı içinde. Öte taraftan M H P bu barışı, Kürt-Türk ittifakını Türkiye'nin demokratikleşmesiyle taçlandırma niyetinde değil. Hayır. Yine otoriter bir sistem olsun ama Kürt-Türk birbiriyle çatışmasın istiyor. Şimdi fakat bu da Kürt meselesinin kaynağını görmemek demek. Kürt meselesi Türkiye'deki demo, antidemokratik e, rejimle tarihsel olarak, yani şimdikinin A K P'nin filan değil, daha tek partili dönemden bu yana devam eden e, antidemokratik ve dolayısıyla <laughs> anti-Kürt e, e, rejimle doğrudan il, ilgili. Eğer Türkiye yapısal olarak e, makas değişikliğine gitmez, demokratikleşmeye rotayı kırmazsa, otoriter bir iklimdeki bir barış Kürt meselesini, Kürt sorununu beslemeye, derinleştirmeye devam eder. Kürtler bunun farkında olarak bu sürecin Ve dolayısıyla bu komisyonun e, aynı zamanda Türkiye'deki demokrasi mücadelesinin e, meyvelerinin alınabileceği bir zemine dönüştürmek istiyor. E, aslında e, şöyle, yani bu komisyonda demokratlarla antidemokratlar, Kürt meselesindeki çatışmalı süreci tartışmak üzere buluşacaklar. Zehir ve panzehir bir arada olacak. Bu da iyi. Bu ortak bir zeminde buluşulması, tartışılması, kavga edilmesi, bunların hepsi iyi. Fakat burada tabii muhalefetin koyacağı dirayet aynı zamanda tartışmalar çözüm, mevcut süreci zehirlemeyecek şekilde toplumla birlikte, yani muha, e, toplumsal kesimlerle e, birlikte yürütülmeli. Yani bana kalırsa muhalefet başta DEM Parti olmak üzere C H P bu süreçte meclis komisyonundaki masada otururken ya da bir eli o masadayken öbür eli de tabanda olmalı ve tabanın taleplerini ve reaksiyonlarını sürekli olarak burada işlevselleştirmeli bir. İkincisi, tabii ki bu süreci sabote etmek isteyen unsurlar da bu komisyonda üye bulunduracaklar. Ee, gerçi İYİ Parti yer almayacağını söyledi ee, ama yine de bazı parlamenterler bu süreçte bambaşka bir dil kullanabilir ve e, meclis dışında da bu süreci sabote etmek isteyen çok ciddi bir kesim var.
Evet.
Dolayısıyla hem meclisteki, komisyondaki tartışmaların sağlıklı ilerlemesinin sağlanması hem de e, sürecin toplumsallaştırılması bir arada yürütülmeli. Ne yazık ki A K P hala bu süreci toplumsallaştırmak istemiyor. Düne kadar C H P'yi de dahil etmeyerek bu süreci buz üstünde tutmaya devam etmek istiyordu. Zira vazgeçmek yahut seçim satımı halinde e, U dönüşü yapma e, niyet, yapmaya niyetlenmesi halinde ciddi bir itiraza karşılaşmamak istiyor. Ama artık e, öyle anlaşılıyor ki A K P açısından da geri dönüşü olmayan bir yoldayız.
Önemli şeyler diyorsun İrfan ama burada biraz da C H P'nin tutumunu konuşalım, soralım senden istiyorum. C H P'de de ben günlerdir izliyorum, öyle bir tutum sergileniyor ki sanki, sanki Türkiye'nin tüm sorunları o komisyon masasında çözülecek. İşte on dokuz Mart'tan bugüne yaşanan haksız, evet doğru. Hukuk zaten Türkiye'de ne halde belli. Ama her şeyi o masaya getirip o masa üzerinden bunlara çözüm üretme yaklaşımı da aynı zamanda komisyonu zorlayacak noktalardan biri gibi değerlendirilemez mi?
Bence bence bu komisyonda her şey zaten konuşulmalı. Bakın, yani Kürt meselesi konuşulduğunda ve Kürt meselesinin çözümünü isteyen Kürt siyasetçilere mikrofon uzatıldığında hep şunu söylüyorlar. Kürt meselesinin çözümü aynı zamanda Türkiye'yi de demokratikleştirir. Kürtlerin sorununun çözülmesi Türkleri de kurtarır, rahatlatır diyordu, diyor Kürt e, siyasi aktörler haklı olarak. E, Hatta mesela Abdullah Öcalan Demokratik Uygarlık e, Manifestosu'nda iki bin on iki tarihli sanırım beşinci ciltte e, ve bütün o seride beş ciltlik e, metin boyunca da aslında bunu vurguluyor. Kürt meselesinin çözümünün, yani niye demokrasiye geldi, e, e, zorun gücünden e, işte toplumun gücüne ve demokrasiye ya da bağımsız Birleşik Kürdistan fikrinden e, demokratik Türkiye, demokratik Cumhuriyet fikriyatına gelişini anlatırken de Kürt meselesinin çözümüyle Türkiye'deki demokratikleşmenin çok iç içe geçtiğini e, detaylarıyla anlatıyor. Dolayısıyla C H P'nin biz e, bu komisyona on dokuz Mart darbesini de getireceğiz, C H P'li belediyelere yönelik müdahaleyi de getireceğiz yaklaşımında bence bir beis yok. Zaten bunlar da aslında A K P'nin bu süreci zehirlemek üzere, C H P'yi bu süreçten dışlamak üzere yaptığı adımlar olarak okunuyor. Tabii ki bunlar gündeme gelsin, tartışılsın.
Eğer bu bir devlet projesi ise A K P'nin bunları yapabilecek e, gücü var mı peki? Tek başına A K P nasıl yapabiliyor bunları?
Ya şöyle, şimdi biz e, Türkiye'de A K P ile devlet e, iç içe geçmiş, devletin önemli e, güçlerini A K P kullanıyor. Belki ipler tırnak içinde devletin elinde olabilir ama A K P'nin gücünü küçümsememek lazım. Ve iki bin on beşte A K P yine iktidardan düşmüş vaziyetteyken devletle anlaşarak e, önceki çözüm sürecini bitirdi ve malum olan e, on yıllık e, çatışmalı e, e, korkunç felaket dönemine gir, girdik. E, aynı şey bin dokuz yüz doksan üç yılı içinde geçerli. E, işte Çiller döneminin, Tansu Çiller devlet miydi? Değildi ama e, e, o zamanın Doğru Yol Partisi e, bir şekilde devletle birlikte o süreci barış ihtimalini e, ber, berhava edebildi. Burada belki şu söylenebilir, A K P bu süreçten geri dönerse e, çok ciddi bir reaksiyonla karşılaşabilir.
Ama e, bu yani burası hani Türkiye siyasetinde bu kadar e, ezbere konuşmamak gerekiyor. E, Türkiye toplumu milliyetçilikle, ırkçılıkla zehirlenmiş bir toplum. Yarın e, iktidar e, milliyetçi, militarist bir söylem tutturur. Vatan, millet, Sakarya edebiyatına meyleder. E, belki muvaffak olamaz ama en azından süreci bozmaya e, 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 muktedir olabilir. Yahut aynı şey Suriye politikası için de geçerli. Yani hali hazırda Türkiye'nin Suriye'de Güney şey Kuzey Doğu Suriye'ye, Rojava'ya yönelik politikası yapısal bir netlik kazanmış değil. Biraz konjonktürel, her an değişebilir Türkiye'nin e, davranışı. E, bu da zaten süreci, e, Türkiye'deki süreci akamete uğratmaya yeter adımdır. Dolayısıyla e, ez cümle şunu söylemek gerekiyor. C H P'nin ve muhalefetin Kürt meselesi dışındaki demokratikleşme sorunlarını da bu komisyonda tartışıyor, tartışabiliyor olmaları bence Kürt kamuoyu tarafından şöyle algılanmasın. Ya bunlar ipe un seriyor. Hayır, ipe un seren e, e, C H P'nin gündeme getireceği bu hususları sürecin dışında gö- görmek isteyen, göstermek isteyen iktidardadır. İktidardır. Yani niye mesela İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kay-, şey, belediye başkanı hapiste? E, hapse atıyorsunuz, sonra argüman geliştiriyorsunuz. E, bu Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı e, olarak e, takdim ediliyor. E, aynı şey diğer pek çok belediye için geçerli. Artık merkezin, bunların siyasi adımlar olduğunu biliyoruz ama merkezi otoritenin, iktidarın yargı eliyle siyasi yapıları, e, e, kamusal kam, e, yani e, işte belediyeleri, yerel yönetimleri dizayn etmekten vazgeçmesi ve buna karşı bir bağışıklığın sağlanması gerekiyor.
Evet.
Bugün, dün e, Diyarbakır'a, Van'a, Hakkari'ye kayyum atayan yapı e, ve rejim e, oradan aldığı deneyimle ve e, tırnak içinde yasal e, yolla bu İstanbul'da aynı şeyi yapıyor. Hayır, yasalar demokratikleşecek, anayasa demokratikleşecek, adem merkeziyetçi perspektif hakim olacak ve e, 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 yargı erki ya da işte üçlü erk diyelim e, birbirinden bağımsız hale getir bağımsız hale getirilecek.
Peki. Yargı, yasama, yürütme.
Bu taleplerin hepsi Kürt meselesinin yapısal yönünün çözümü konusunda kritiktir.
Peki.
Son kısaca yanıtlarsan sevinirim. E, terör kavramı da çok tartışılıyor. Bu konuda dikkat ettiğim DEM Parti dışında bir tek Ali Babacan net ifadelerle karşı çıkıyor terör kavramına. Siz eğer sorunu çözmek istiyorsanız olumsuz ifadelerle yürüyemezsiniz. Terör de olumsuzdur. Ona getirdiğiniz süz eki de olumsuzdur diyor. Ee, ama hala ısrarla bu noktada yürümek isteyenler var. Bu kavramda bir değişiklik olacak mı? Sorunun çözümüne dönük e, katkılarda etkili olacak mı bu söylemler?
Şimdi terör tamamen e, keyfi bir biçimde iktidarın şimdiye kadar muhalifleri sindirmek veya kriminalize etmek için kullandığı bir kavram. Bu dünyada da böyle, Amerika'nın da başını çektiği. Fakat Tayyip Erdoğan on iki Temmuz günü, yani P K K'lilerin silah yakma e, eyleminden sonraki hemen ertesi günü yaptığı konuşmada e, Beyaz Toroslarla yapılan faili meçhul cinayetlerden söz etti. bin dokuz yüz doksanlarda işlenen suçlardan söz etti. Kendi döneminden söz etmedi ama bin dokuz yüz doksanlarda yürütülen devlet teröründen söz etti. Biz eğer terörsüz Türkiye denecekse, ki ben bu kavramı bu bağlamda reddetmeme yanlısıyım. Evet, artık <laughs> terörün, devlet terörünün de uygulanmadığı bir demokratikleşmeye gidilsin. Eğer terörsüz Türkiye'den kasıt e, buysa, yani devletin artık suç işlemeyeceği ve suça e, zorlamayacağı, e, örneğin Kürtler niye e, silaha e, meylettiler? E, Kürt meselesinden dolayı. Eğer Kürt meselesini yapısal olarak çözecek ve kendi yurttaşını suça itmeyecek bir demokratik düzen kuracaksan, terör uygulamaktan, devlet teröründen vazgeçeceksen, evet, terörsüz Türkiye herkese nefes aldırır.